Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. Yoksullar iktidar yaptı, Zenginler Partisi oldu. Başlık çok iddialı gelebilir ama değil. Yoksul kentlerden, büyük kentlerin çeperlerinden aldığı oyla iktidara gelen A K P artık onların partisi değil. yirmi yıl iktidarda kalmak A K P'yi değiştirdi. O kentlerden, o ilçelerden, o mahallelerden şu veya bu nedenle hala oy alabilirler ama onlara hizmet etmedikleri ortada. Kim söylüyor diyeceksiniz, TÜİK, devletin resmi kuruluşu. İktidarın bağımsızlığını elinden aldığı kamu kurumu, o bile A K P sayesinde zengin daha zengin oldu ama yoksul da daha yoksul oldu diyor. Ben demiyorum ya, TÜİK diyor. iki bin on dört iki bin yirmi iki yılları arasında gelir dağılımı rakamlarını açıkladı. Aman Allah'ım, A K P parası olanları ihya etmiş. sekiz yılda yüzde onluk en üst gelir grubunun toplam gelirden aldığı pay yaklaşık dört puan artmış. En üst seviyedeki yüzde onluk grup dışındaki bütün katmanlar kaybetmiş. Özetle on dilim var, birinci dilimde yer alan zenginler hariç dokuzu küçülmüş. Üst gelir grubunda olan orta gelir grubuna inmiş, orta gelir grubunda olan fakirlik seviyesine düşmüş, fakirler açlık sınırına inmiş. Neden? A K P'nin izlediği politikalar nedeniyle. iki bin on dört ile iki bin on sekiz arasında lider rejimi vardı. iki bin on sekizden sonra tek adam rejimine geçildi. Faturası bu. En zenginle en yoksul dilim arasındaki fark on dört kata çıkmış. İnanılmaz. Türkiye çökmüş demektir. Yani parası olan Erdoğan sayesinde parasına para katmış. Yoksul daha da yoksullaşmış. Erdoğan yoksuldan alıp varlıklıya vermiş. Tekrar ediyorum, ben söylemiyorum. Erdoğan'ın TÜİK'i söylüyor. Vaktiniz varsa Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksanlardaki söylemine bakın, bir de bugünküne. Fark ne diyeceksiniz? O gün gerçekten fakir fukaranın yanındaydı. O gün gerçekten kimsesizlerin kimsesiydi. Bugün fakirin fukaranın yanında olduğunu anlatmak için rol yapıyor. Friedrich Engels'in ünlü sözüdür. İnsan sarayda yaşarken ayrı, kulübede yaşarken ayrı düşünür. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.